Samanyolu'nun Sagittarius koluna dair çarpıcı bilgiler arasında bu bölgenin galaksimizin en büyük yapısal bileşenlerinden biri olması ve birçok yıldızın doğum yeri olarak biliniyor olması yer alıyor. Bu kol yıldızların yoğun olduğu bölgeleri içermekte ve pek çok ünlü nesne, örneğin süpernova kalıntıları ve yoğun yıldız kümeleri barındırmaktadır. Sagittarius kolu sadece astronomik özellikleriyle değil, aynı zamanda mitolojik hikayelerle de derin bir bağlantıya sahip. Bu kolonun sembolü olan Centaur insanlık tarihine gökyüzünden ilham vermiştir. Samanyolu'nun, Sagittarius kolunun derinliklerinde yıldızların ve gezegenlerin yoğunlaştığı alanlar, astronomik araştırmalar için büyük bir odak noktası olmuştur ve bu alanlar galaksimizin sırlarını keşfetmek adına önemli ipuçları sunmaktadır. Sagittarius kolu galaksimizin evrimini anlamak için bilim insanlarına önemli bilgiler sunarken, aynı zamanda gökyüzü gözlemcileri için harika bir keşif alanıdır. Bu bölge astronomik olaylarla doludur.